Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün güzel ve farklı bir model yapacağız sizlerle. Kendi tasarlamış olduğum güzel bir model. Hem bir açılışımı yaptım hem modelimi düzenliyorum sizlere göstermek için. Kameranın arkasında. Gerçekten modelim güzel oldu. Sade ve şık, şöyle kolay yapabileceğiniz çok güzel bir model. Bu yazmada göstereceğim sizlere. İçindeki renklerim bu şekilde: petrol yeşili, nar çiçeği, nar çiçeği ve şöyle pembe, pudra pembesi tonlarını kullanacağım. Yapımında bu yirmi bir numara olmayacak tığım yirmi numara olacak. yirmi bir numarayla örüyorum da normalde evde şöyle kameranın başında yirmi numarayla yapıyorum. Sizlere yirmi numarayla gösteriyorum. Şimdi şuradan hemen modelimi göstereyim ve yapımına geçelim. Ben bu iki bu aynı modeli ikinci bir video yaptım, sildim, olmadı. Canıma sinmedi. Tekrar ikinci kez çekişim. Bulacağım inşallah şimdi modeli ve sizlere göstereceğim. Bakın şu modelim bu şekilde. Motif motif şöyle yazmanın kenarında sade ve şık güzel bir tığ oyası. Bir türlü düzgün gösteremedim bu modeli. Bilmiyorum. Birinci çekimde zaten düzgün yapamadım. Bir aksilik var bugün. Üzerimde bir kamerada hiç yardımcı olmuyor Allah'a şükür. Şöyle bakınca modelimiz bu şekilde. Şimdi bu modelin yapımına geçelim sizlerle beraber hemen. Alt kısmındaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış. Buradan hemen bir kere sarıyorum klasik, batıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip arkasından batıyorum. Ben bunun aralarını bu şekilde koydum. Bu ütüsüz bir oya. Siz istediğiniz şekilde ara mesafesini koyabilirsiniz. Başına sarıyorum. Tekrar batıyorum. Buradan bir zincir çekip şöyle orta boy bir tane örümcek yapıyorum. Buraya tekrar bu şekilde küçük boy araya bir örümcek daha yaptım. Buradan bir zincir çekiyorum. Hemen orta boy bir örümceğimi yaptım. Başına sarıyorum. bir, iki, üç tane tığ batısı atlıyorum. Dördüncü tığ battıya tığımı batıp çıkarıyorum ve buradan bir zincir çekip hemen yanına batıyorum. Tekrar dört zincirimi çekip bu şekilde Arkasından batıyorum. Taban kısmını bu tığ battının üzerine çimlerine böyle yapacaksınız. Daha sonra da şimdi göstereceğim gibi kolayca örneği üzerine kuracaksınız. Şurayı da yapayım. Evet. Bakın alt kısmı bu şekilde. Ara mesafesini dediğim gibi siz istediğiniz gibi verebilirsiniz ara mesafesini. Ben bu şekilde yaptım ara mesafesini. Şimdi buradan şu motiflerimizi yapalım. Yazmamızın orta kısmına yaptığımız örümceğin bakın ikisine birden batmıyorum. Şuradan ipnin bir tanesini şöyle tığımla çekeceğim yukarı ki yuva oluşsun diye. Bakın şu şekilde çekiyorum. Buradan yuva açıldı. Buraya batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Başına bir, iki kez sarıyorum. iki, iki, iki çıkarıyorum. bir oldu. iki, üç, dört. Buraya on beş tane dolgu yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Sonuncu dolgumuzu yaptık. Bu arada bunu yazmanın ön yüzünden yapıyoruz. Bakın burası ön yüzü. Buradan bir zincir çekerek hemen şöyle ipimi ayarlayayım. Şuraya ki gevşek olması lazım parmağımızdaki sarılı ipin. Bunun üzerine yaparken buradan çevirdim. Çevirdikten sonra ipimi bu şekilde biraz uzattım. Uzattım ve buradaki ilk dolgunun üzerinden, pardon, şöyle başına bir kere alıyorum.
Buradaki ilk dolgunun üzerinden şöyle batıyorum. Şu parmağınızdaki iplik gevşek olsun. Çektirmeyin, böyle çektirip bakın çektirince aşağıya doğru kayıyor. iki, şu şöyle üç, dört, beş. beş defa bu şekilde aldıktan sonra buradan kapatıyorum. Şuradan bir zincir çekiyorum. Aynı yerden tığımı girmeden tabii unutuyordum. Bunu buraya ekleme yapacağız. Bir ikinci çimin içerisine bu şekilde geçiriyorum. Geçirdikten sonra aynı yerden tığımı batıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane dolgumu yaptım. Sık iğnemi yaptım. Başına tekrar sarıyorum. Şu ipliğim şöyle de yapsanız olur bunu yaparken. Bakın parmağınızı hiç sarmadan şurayı gevşek bir şekilde bırakıp başına sarıyorum. Bir, ikincinin içerisine bir tane boşluk bıraktım. Tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptım ve içinden çıkarıyorum. Bu ikincisinde bakın şuradaki kenarda kalacak. Şu e, zincirimiz, ilmeğimiz böyle çekip sonra ikisini birden çıkaracağız. Daha sonra aynı yerden tığımı batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası mesela ters yüz oluyor. Şurası bu şekilde düz yüzü, yazmanın düz yüzüne düşen kısmı. Bakın böyle örneğimizde hem gösterişli hem kolay bir örnek. Bunu istediğiniz zeminin üstüne yapabilirsiniz. Tabii ben taban kısmını böyle yaptım. Bir, buradan tekrar bir tane atlıyorum. Hemen yanındakine tığımı batıp uzatıyorum. Bir, iki, parmağım gevşek, parmağımdaki ip gevşek. üç, bakın şöyle yapacağım.
dört ve beş. Hop, bu şekilde çıkarıyoruz. Tekrar çıkarıyoruz. Şimdi aynı yerden tığımı batıyorum. Buraya yedi tane sık iğne yapıyorum. yedi sık iğnemizi yaptık. Şimdi buraya toplamda sekiz tane böyle küçük küçük desen koyacağız. Geri kalanını koyacağım ve size döneceğim. Evet, bakın bu şekilde toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten altta yaptığım dolguya göre sekiz tane bu şekilde desen kuruluyor. Buradan ne yapıyorum? Bir tanesini bırakıp hemen ikinciye tığımı batıyorum. Bunu buradan koparıyorum. Evet, kopardık ve motifimizi bu şekilde tamamladık yazmamızın kenarına. Şöyle ütüsüz ütülendi mi tabii daha güzel <clears throat> duracak. Dediğim gibi bu benim kamera arkası, şöyle dediğim gibi hiç nasılsa video çekesim yok ama şöyle çekmeye çalıştım. İnşallah anlaşılır bir anlatım yapmışımdır. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.